Handan Bul'u 2 yıldır tanıyor. 1 yıldır da kardeşten yakın arkadaşıydım. Bana geçmişiyle ilgili çok fazla bir şey anlatmıyordu. Sadece Efe'nin bir babası olduğunu ve babasını diyebilir adını bile anmıyordu. Çocuğun babayı hiç tanımadığını biliyorum. Hiçbir şekilde ilgilenmediğini biliyorum. Aynı iş yerine 2 yıl önce ben başladım. Yusuf bunun abisinin bir arkadaşı olduğundan bahsediyordu. Sürekli yanındaydı. Yusuf bunun yanındayken bu içine kapandı, bizimle konuşmadı, kendini soyutladı. Sonra bu Yusuf'tan uzaklaştı, normale döndü. Meğerse Yusuf buna aşık olduğunu iddia etmiş. Kız bu sefer geri çekti kendini. Bu sefer Yusuf buna ilk başta güzellikle işte ikna etmeye çalıştı. Baktı olmuyor. Son 7 ayda kıza hayatı zehir etti. Kızı nasıl ikna ettiyse kredi çektirdiğini söyledi Handan. Çekmek zorundaydım. Çünkü her görüşmemizde Efe'mi öp diyor bana. Abla çocuğum üstünden bir şey yapacak bu. Çünkü çocuğumu biliyor, evimi biliyor, ailemi biliyor. Handan savcılığa gidelim. Abla savcılığa gidersek sinirlenecek, zarar verecek. Handan patrona söyleyelim. Yoksa işten çıkartırlar, sıkıntıya gireceğim. Handan korkularına kurban oldu. O günde nasıl yaptıysa arabaya bindirdi. En son cumartesi günü öğlen o kız titreyerek ağlayarak yanıma geldi. Abla Yusuf beni öldürecek. Handan sen daha ne bekliyorsun, gidelim. Gelmiyor. Ben gideceğim savcılığa. Savcılık diyecek ki sana mı tehdit, bana değil. Bende kal. Bir ay seni bu çocuk bir benle gel git. Hiçbir tepki yok. Cumartesi günü saat 7'de işten çıktı. Kaldığımda oturuyoruz. Servise bineceğiz. Yusuf geldi. Beyaz bir tane Renault bir arabayla. Zaten onu görmez Handan arabaya kaçtı. Servise kaçtı. Yusuf'la ben bildiğiniz 10 dakika bakıştık. Bekliyorum bana artık sataşsın. Çünkü beni de biliyor. Handan'ın yanındayım. Kim bağlamış? Yok. Handan her Yusuf çağırdığında abla son kez gidiyorum. Ben konuşarak onu ikna edeceğim. Her gittiğinde abla gittim. Sen benimsin, Efe benim. Sen benimsin, Efe benim. Çocuk böyle dışarıdan baktığında böyle kabadayı modunda insanlar olur ya, öyle bir insan ama böyle delikanlı gibi gezen. Tek yaptığı şey bütün hayatı Handan'ı zehir etmekti. Handan belki bir babasına öyle böyle açsaydı derdini ya da kalkıp bir savcılığa gitseydi ya da kalkıp bir laf dinleseydi, bir ay bende bir kalsaydı. Nasıl bindiyse bindi o arabaya. Nasıl ikna ettiyse etti. Bozüyük yoluna giderken polis arasaydı. Ha, o kadar mı güvendi? Onun gözünde Yusuf onu gerçekten seviyordu, zarar vermeyecekti. Sadece aşıktı. Eğer bir erkek size sen benimsin diyorsa o erkekten hiçbir şey beklemeyin.
Bu sevgi lafı değil. Bu sen benim eşyamsın lafı. Sen bana aitsin lafı. Seven demezsen benimsin der ki ben seninim der. Bak Handan gitti. Daha ne Handanlar gidecek? Handan korkuları yüzünden gitti. Handan Yusuf'tan kurtulamayacağını bildiği için gitti. Cumartesi günü dediği son laf, abla bu cehennem bitsin artık. Ve bitti. Cennete gitti benim meleğim. Hep kendi başına gitti. Son konuşma, son konuşma diye son konuşmaya gitti zaten. Benim bildiğim bu. Pazar günü Handan arkadaşının kınasına gidecekti. Niye plan değişti? Niye bindi? Yine Efe'yi mi kullandı?